Yolunda ağam. Zeliha bacının da bir sıkıntısı yok çok şükür. Kendisi de bebeği de iyi.
Tamam Şivan, sağ ol.
Sağ ol ağam.
Cevher, kırıp dökeceksin bir yerleri şimdi. Sinirlendireceksin yine anamı.
Ya dikkat ediyorum ben.
Olmaz, top dışarıda oynanır. Değil.
E tabii. Cevher top dedin dışarıda oynanır. Ablan doğru söylüyor. Haklısın. Cevher, at bakayım bir kafa topu.
Ferit Bey iyi futbol oynuyorsunuz.
He. Ama mütevazı olmakta fayda var tabii.
Seninle maç yapalım mı?
Yaparız. Ne zaman istersen.
Bir daha atayım mı?
Buyur oğlum, bu senin için. Bir şey değil ama.
Nedir bu?
Rahmetli beyimindi. Bundan böyle senindir.
Ama bunun manevi değeri çok yüksek.
Nişanınıza gelemedik malum. O zaman hediye etmek isterdim. Kısmet bugüneymiş.
Ama ben bunu alamam. Cevher'in hakkıdır. Vakti geldiğinde ona verirsiniz. O sizin tek erkek evladınız.
Sen de benim evladımsın artık. Ha Cevher'de durmuş, ha sende durmuş. Ne fark eder? Bilirim ki ikiniz de kıymetini bilirsiniz.
Yani biz kardeş miyiz şimdi? Ben de sırf ablam var diye üzülürdüm. Bu şaka sende dursun. Sen de benim abim ol. Tamam mı?
Tamam.
Sağ ol evladım.
Yani annesi babası yok mu?
Yok garibimin. Gel kızım gel. E tabi abisiyle kardeşi de yok. Emir, ben diyorum ki arada Şirin'i alsam buraya getirsem. Sen abisi olsan, Yaren de kardeşi olsa, ha?
Ama olmaz ki.
Niye?
O Yaren'in ablası olursa ben de Yaren'in amcasıyım. Onun da amcası olmam lazım. Benim kardeşim olursa bu sefer Yaren onun yeğeni olacak. Yani o da Yaren'in halası olacak.
Ya Emir, pes vallahi ha. Daha düne kadar amcayla dayıyı karıştırıyordun. Zehir kesilmişsin şimdi.
Çalışıyoruz herhalde.
Sıpa.
Ana, niye çağırdın beni, söylemeyecek misin?
Dur hele oğlum, söyleyeceğim elbet. Çayımızı demleyip geleyim.
Ya ana, diyeceğim belli. Kararını biliyorum. Değiştirmeyeceğini de. Ama ben artık Ayşe'siz yapamam. Sen de artık anla bunu.
Anladım oğlum. Benim de diyeceğim buydu. Ben Ayşe'yi dul bir kadından öte görmedim hiç. Seni ona yakıştıramadım açıkçası. Biz böyle gördük, böyle öğrendik. Şimdi sorarsan doğru değil derim yaptığım. İkinizi de haksız yere sıkıntıya soktum. Ama bundan sonra başka olsun isterim. Bundan sonra yüzünüz gülsün isterim.
Yani Ayşe kabulün müdür?
Yeter ki yanımda ol. Yeter ki mutlu ol. Her şey kabulümdür oğlum.
Canım anam benim. Sen bunu dedin ya artık. Artık hiçbir şey yüzümü yere düşüremez.
Oğlum.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Bana da mı yaptın Ayşe? İçmeyecektim.
İçmeyecekseniz geri götürün gelin ha.
İçmeyeyim, içeri geçeceğim birazdan.
Peki.
Biraz daha otur. Ne acelem var ki?
Pardon. Alo. Alo.
Ne oldu?
Konuşmadı.
Sesini beğenmedi herhalde.
Emin değilim ama sanki Boran abi şeyler saklıyor gibiydi.
Öyle mi? Ne olabilir sence?
Müsaadenizle ben kalkayım artık. Bedirhan'ın uykusu geldi.
İyi geceler kızım.
Size de.
Baba, izin olursa sana sormak istediğim bir şey var.
Buyur oğlum.
Murat Devran'ın verdiği evraklar var ya, geçen gün sana göstermiştim. Biraz araştırdım onları.
Daha ne var ki araştıracak? Bırakın artık şu meseleyi. Kapansın gitsin.
Sen karışma Kevser kadın.
İyi madem, nasıl biliyorsanız öyle yapın.
Ne diyordun oğlum?
O yangın olduğu zaman resimdeki Sümer ailesine ait bir bebek var mıydı evde?
Sümer ailesiymiş ağam. Şimdilik bildiğimiz tek şey bu. Bir de sen araştırırsan belki bir şey çıkar. Babamla bu evrakların ne ilgisi var bir türlü anlamıyorum.
Peki Boran'la ilgisi var mı bunların?
Bilmiyorum ağam. Artık ne düşüneceğimi ben de bilmiyorum.
Bana söylemediğin bir şey var mı Murat?
Aslında var ağam. Bir para var. Çok para. Ama nereden geldiğini ben de bilmiyorum.
Ben çağırtmışsın baba.
Gel otur. Ana babalar evlatları doğar doğmaz başlarlar düşünmeye. Büyüyünce nasıl bir hayatı olur? Neler bekler onu? Her şeyi düşünürler. Ama kafamızda kurduğumuz gibi olmuyor hayat. Hiç aklımdan geçmeyen, düşünmeye bile korktuğum şeyler yaşadım ben. Evladını yitirmek nasıl bir acı? Kimse bilsin istemem. Ama ben biliyorum Dilaver. Abinle birlikte canımdan bir parça vermişim ben. Ama hala ayaktayım. Çünkü bir evladım daha var. İsterim ki hep yanımda ol. Gözümün önünde ol. Lakin sade benim istememle olmaz bu. Senin de gönlünden geçen önemli elbet. Gitmek isteyene dur demek olmaz.
Ben de isterim yanında olayım. Ama gönlünden geçen nedir diye sorarsan kalmaktır diyemem baba. Sana sevgim de saygım da sonsuzdur. Sakın aklına başka bir şey gelmesin. Ama gönlüm bir sevdaya düşmüş, peşinden gider. Eğer burada kalırsam ya sen üzüleceksin ya ben. Biliyoruz. Bunun için gitmem daha hayırlı olacak. İkimiz için de. Ama sanmayın sanki gözüm arkada kalmayacak. Rahmetli abim yaşasaydı hiç düşünmeden giderdim.
Sen beni düşünme. Elim ayağım tutuyor çok şükür. Kendime bakmayı bilirim.
Bir sıkıntı mı var senin baba?
Yok, yok. <laughs> Nereden çıkarttın bunu?
Geçen de amcamdan borç para almışsın. Boran söyledi. Ve ben de dün konuşmanıza kulak misafiri oldum. Neler oluyor baba? Bir sıkıntın varsa söyle. Belki elimden bir şey gelir. Ama böyle el gibi, yabancı gibi olmak üzüyor beni.
Ben söylemedim Boran'a. Nedenini de iyi biliyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi hiçbir şey gizli kalmıyor.
Onu bunu bilmem gelin hanım. Gözüm üzerinde. Ola ki bu ailenin düzeni bozulsun, hesabını senden sorarım bilmiş ol. O dakikadan sonra da çocuğunu göremezsin bir daha.
Siz ne dediğinizi farkında mısınız?
Emin ol, her şeyin farkındayım.